Merhaba, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç saat sıfır bir sıfır altıda Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Duygularınızı kontrol edebilir, hayata daha e, akılcı ve ölçülü bir yaklaşım içine girebilirsiniz. E, zorlukları daha rahat göğüs gerebilirsiniz. Çünkü bu transit sabretme ve tahammül gösterebilme gücü verecektir. Aynı zamanda e, kimseye ihtiyaç duymadan e, tek başınıza işlerinizin üstesinden gelebilirsiniz. Sınırlarınızı hatırlatıcı bir etki olduğunu söyleyebilirim. Eğer çok önemli bir probleminiz varsa bu saatlerde sizden daha e, olgun biriyle konuşarak onun manevi desteğini e, alabilirsiniz. Düşünceleriniz geçmişe e, kayabilir. E, saat sıfır dört yirmi yedide Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Bu transitte kendinizi iyi hissedersiniz. Herkese meydan okumak e, isteyebilirsiniz. Aşırı iyimser, hayırsever ve yardım etmeye çok istekli hissedersiniz kendinizi. Ee, özgürlük duygunuz yük, e, yüklerden, engellerden sıyrılmak ihtiyacınız artar. Ee, bunun etkisiyle ortaya koyduğunuz davranışlar e, sorumsuz biri gibi algılanmanıza neden olabilir. Oysa siz sorumluluğunuzun farkındasınız. Ancak emir ve metazoriden kaçıyorsunuz. Karşıdan gelen baskı artarsa buna karşı koyarsınız ve yapmamak için direnirsiniz. Mecburi sorumluluğunuz varsa ve kaçmanız mümkün değilse bu birkaç saat için bunu yapmak size zulüm gibi gelebilir. Saat sıfır dört otuz beşte Güneş Satürn ile üçgen açı yapıyor. Güneş Satürn üçgen transiti daha önceki çabalarınız için başarı ve takdir getirecektir. Uzun vadeli hedeflerinize ulaşmaya ve dengeli kalmaya odaklanacaksınız. Bu hayatınızın diğer alanlarının güçlü ve güçlü iş ahlakınız ve kararlılığınızdan zarar görmesine gerek olmadığını anlamına geliyor. Karşılıklı saygı ve anlayış sayesinde hedeflerinize ulaşmanız artık daha kolay olacaktır. Yaşlılardan ve liderlerden değerli rehberlikler alabilirsiniz. Stres olmaktan daha fazla sorumluluk üstlenebilirsiniz. İş yerinizde terfi etmenizde bir başka olasılık. İster bir başarı, ister daha fazla takdir olsun. Bu geçişle memnuniyet ve daha yüksek bir özgüvene sahip olacaksınız. Bilginizi genç nesillere aktarmak için mükemmel bir zaman ve diğerleri mesleğinizdeki bilgeliğiniz veya yeteneğinizin, yeteneğiniz için size saygı duyacak. Sabrınız ve detaylara olan dikkatinizi bu dönemi rutin işler için iyi bir zaman haline getirecektir diyorum ve size güzel bir gün diliyorum.